Abla Kübra abla, Kübra abla salça yap, sos yap.
Domates, biber, kornişon, lahana ve çok daha fazlası. Semt pazarlarında kış hazırlığı var. Turşuluk ürünler tezgahlara çıktı ve ilgi yoğun.
Turşu olmazsa olmazlardandır.
Turşu tabii güzel oluyor kuruların yanında falan yediğin zaman. Seviyoruz, yapıyoruz.
Kış aylarında sofraların vazgeçilmezidir turşu. Hal böyle olunca yapımı için tüm hazırlıklar başladı. Peki pazarlarda durum ne? Hadi gelin birlikte soralım.
Satışlarımız gayet iyi abi. Fiyatlarımız uygun, pazar fiyatları. Hem kaliteli ürün temin ediyoruz, hem de günlük bittiği için çok taze.
Bir yoğunluk var yani millet. Telaş var yani. Kışlık telaşesi var millet.
Satışlar başlar, salçalık, turşuluk, hepsi kurutmalık, hepsi hızlı şu anda.
Hemen hemen her şeyin turşusu kuruluyor. Peki binbir emekle hazırlanan turşunun içinde neler olması gerekiyor?
Salatalık, domates, biber, fasulye.
Sarımsak, sirke, tuz, limon tuzu bunlar şart yani.
Biz de 10 kiloluk bir turşu kurmak isteyenler için araştırdık. Her çeşitten kaçar kilo konulması gerekiyor ve maliyeti ne?
Ya isteğe göre yani çeşitli turşu kurarsan 2 kilo bundan, 3 kilo kornişon o şekilde ama genelde ayrı ayrı tercih ediyorlar.
10 kiloluk bir turşu bize ne kadara mal olur?
10 kiloluk bir turşu. Tahminen 60-65 liraya civarında çıkar 10 kiloluk turşu.
Hesaplamadım ama nereden baksan 150-200'ü bulur.
Evet, 150 lirayla kurulur. Sirkesi de dahil bunun içine.
Pazarda salçalık domates ve biberler kurutmalıklarda en çok satılan ürünlerden. Karpuz ve kavun da alışveriş listelerine eklenince en büyük sorun bunları taşımak oluyor.
Aldın değil mi ses?
Meşhur, meşhur. He.